Kill myself.
Why?
'Cause I can't stand living in this hell anymore. There's only death and horror and perversion.
But you're alive.
But I can't feel nothing.
But you're alive.
So what, I'm alive?
So that's what it's all about. Surviving. For another hour. Another day, any way you can. That's what it all comes down to.
God, I want to kill myself.
Cyborg.
1989 yapımı Cyborg filminin seti aslında Masters of the Universe 2 ve Spider-Man filmlerinin setleriydi. Marvel Comics ve Mattel firmaları Cannon Entertainment ile gerekli anlaşmaları sağlayamayınca proje iptal edildi ve Albert Pyun'a devredildi. Albert Pyun 19 Mayıs 1953 yılında Amerika Hawaii'de dünyaya gelen Albert Pyun, 1982'de The Sword and the Sorcerer filmiyle sinemaya adım attı. Radioactive Dreams, Dangerously Close, Alien from Los Angeles, Cyborg, Captain America, Blood Match, Kickboxer 2 ve Nemesis gibi filmlerle kariyerine devam etti. Post-apokaliptik bilim kurgu, cyberpunk aksiyon ve fantastik türünde birçok kült film yöneten Pyun, son yıllarda da Road to Hell, Interstellar Civil War, Cyborg Rise of the Flesh Eaters, Cyborg Nemesis The Dark Rift gibi örneklerle seyirciyle buluşmaktadır. Cannon şirketi projeyi Albert Pyun'a vermişti. Albert Pyun tarafından Cyborg kaleme alındı. Senaryo yaklaşık 3 günde yazıldı ve Masters of the Universe 2 Cyborg olarak yazılıyordu bu senaryo. Fakat yine bazı anlaşmazlıklardan dolayı proje direkt olarak Cyborg filmine dönüştü. Vincent'ın giydiği kostüm Masters of the Universe 2 filminde Blade karakteri için tasarlanmıştı. Malum sebeplerden dolayı proje iptal edilip Cyborg olarak değiştirilince kostüm de Fender karakterine verildi.
Masters of the Universe 2 Cyborg filminin senaryosunda ise He-Man'in İskeletor'un post-apokaliptik bir dünya haline getirdiği yeryüzüne dönüş maceralarından biriydi. Albert Pyun, Jean-Claude Van Damme tarafından canlandırılan Gibson karakterini aslında Chuck Norris için yazmıştı. Fakat Jean-Claude Van Damme ile yapmış olduğu görüşmenin ardından Jean-Claude Van Damme'ın tekmelerinden çok etkilenmiş olmasından dolayı rolü Jean-Claude Van Damme'a vermeye karar vermişti. Jean-Claude Van Damme o meşhur tekmeleriyle Cannon Entertainment'ın sahipleri olan Menahem Golan ve Yoram Globus'u da etkilemişti ve Kan Sporu, Kickboxer, Cyborg, Death Warrant, Double Impact gibi birçok filmin anlaşmalarına imza atmaya sebep olmuştu.
Panneau d'affichage qui envahissait la Croisette, c'était Cannon qui débarquait.
Pour moi, faire des films, c'est une grande histoire d'amour.
To date, they have not made what I would say is a really fine film.
1988 yılında Van Damme'ın Kan Sporu'ndaki başarısının ardından Cannon şirketi Van Damme ile Delta Force 2 ve Amerikan Ninja 3 filmleri için de anlaşma imzalamak istiyordu. Fakat Jean-Claude her iki projeyi de beğenmediği için ilgilenmedi ve yoluna Kickboxer, Cyborg ve Double Impact ile devam etti.
We first talk about what the style of the fighting is going to be, what the style I'm looking for and what I want out of the fight, how I relate that style to each character. If they were bad, like in Fender's case, he was really just brutal in his fighting, heavy punching, you know, no, nothing, there was no dancing or ballet aspect to his fighting. It was just really, really, straightforward and brutal. Jean-Claude was so skilled at martial arts and visual martial arts that I think a lot of the fight choreography and the fight style of the movie was amended for him.
So Jean-Claude was wonderful. I mean, he was very professional. He was obviously very good at fighting and doing his martial arts, kickboxing, and he's talented in that way. And again, I am not. He was great and patient with my probably lack of expertise here.
He's a specimen. He was in peak form, but my job was to intimidate him the whole time. And everyone had to kiss his ass. I found it really entertaining to fuck with him as much as I could.
Filmin oyuncu kadrosu oldukça kısıtlıydı. Bu yüzden filmdeki Korsanlar Çetesi'nin liderini canlandıran Vincent Klyn haricinde diğer oyuncular çetede birden fazla karakterde oynadılar.
Cyborg'da Jean-Claude ile beraber Dale Haddon, Deborah Richter, Blaise Lung, Terry Batson, Ralph Müller, Stefanos Miltsakakis, Chuck Allen, Hayley Patterson, Jackson Rock Pinkney, Janice Graser, Sharon Teo ve Robert Pence gibi isimler de oynamaktaydı. Yönetmen Albert Pyun, Cyborg filmini tamamen diyalogsuz ve ağır bir opera gibi işlemek istiyordu. Ve filmi siyah beyaz çekmek niyetindeydi. Bu teklifi Cannon Entertainment'e sunduğu zaman Cannon tarafından reddedildi ve film bilindiği gibi dönemin klasik aksiyon filmlerinin tadında ve bilim kurgu, cyberpunk, post apokaliptik tarzda çekilmişti. Cyborg filmi ülkemizde Yok Edici, Son İlah ve orijinal ismi olan Cyborg olarak yayınlanmış ve video kasetlerde basılmıştı. Film Almanya'da VHS olarak basıldığı zaman yaklaşık 28 dakikası kesilmiş ve yalnızca 58 dakika olarak basılmıştır. 90'lı yıllarda özel kanalların açılmasıyla beraber Cyborg filmi Son İlah adıyla ilk olarak Kanal 6 televizyonunda yayınlanmış, ardından Show TV'de gösterilmeye başlanmıştı. Orijinal ismiyle yani Cyborg olarak gösterilmişti. Yönetmen Albert Pyun senaryodaki kötü adam karakteri olan Fender Tremolo karakterini 1968 yapımı Once Upon a Time in the West filmindeki Henry Fonda'nın canlandırdığı kötü karakteri örnek alarak yazmıştı. Bu filme olan ilgisinden ve daha birçok başka western filmlerine olan ilgisinden dolayı Albert Pyun, Cyborg filmini de modern ve fütüristik bir western olarak yapmayı planlıyordu ve bu şekilde yoluna devam etmekteydi. Filmdeki barbar çetenin lideri Fender Tremolo Vincent Klyn tarafından canlandırılıyordu. Bu karakterin 1968 yapımı Once Upon a Time in the West filmindeki Henry Fonda'nın canlandırdığı kötü karakterden esinlendiğini söylemiştik. Bu nedendir ki Henry Fonda'nın filmdeki bakışları, göz rengi Cyborg filmindeki Fender Tremolo'nun bakışları ve göz rengine dönüşmüştü. Filmdeki diğer karakterlere baktığımızda Gibson, Fender, Maddie Simons, Marshall Strat ve Pearl Prophet gibi isimlerin bazı müzik aletlerinin ve müzik alet üreticilerinin isimlerinden geldiğini görmekteyiz. Bazı kaynaklara göre Cyborg filmi 1986 yapımı Hokuto no Ken isimli Japon filminden esintiydi. Daha doğrusu senaryoyu bu filmden aldığını iddia etmektedir bazı kaynaklar. Fakat Cyborg filminin aslında etkilendiği birçok post apokaliptik film vardı. Mesela Mad Max 79 yapımı, The Terminator 1984, Conan the Barbarian 1982, onun haricinde 1956 yapımı The Searchers ve başka western filmlerinden de esinlendiğini görmekteyiz.
Filmde rol alan Alman oyuncu Ralf Müller'e İngilizce bilmediği için dublaj yapılmıştı. Filmin başrol oyuncusu Jean-Claude Van Damme tamamen bir aksiyon starı haline gelmeden önce çocuk yaşlardayken sinemaya ve spora büyük bir ilgi duymaktaydı. 18 Ekim 1960 yılında Belçika'da doğan Jean-Claude Van Damme, çocuk yaşlardan itibaren karate salonlarına yazdırılmış ve karate, tekvando, shotokan dersleri almıştı. Gençlik yıllarında rol arkadaşı ve Kickboxer filminde de beraber başrol paylaşan Muhammed Kisi ile beraber, bilinen ismiyle Tong Po Michel Kisi ile beraber Hollywood'a gitmiş ve sinemaya adım atmıştı. 1979 yılında Fransa'da çekilen bir filmde çok küçük bir rol aldıktan sonra Hollywood'a giden Jean-Claude Van Damme, 1984 yılında Breakin', Monaco Forever ve Missing in Action gibi filmlerde rol alarak sinemaya resmen adım atmıştı. Missing in Action filminde rol almasına sebep olan aktör ise ünlü yıldız Chuck Norris'ti. Chuck Norris'in sinemaya girmesine ve yıldız olmasına sebep olan Bruce Lee'ydi. Jean-Claude Van Damme'ın ise sinemaya adım atmasına en büyük yardımı Chuck Norris sağlamıştı. Jean-Claude Van Damme daha sonraki yıllarda ilk büyük başrolü olan No Retreat No Surrender filminde büyük çıkış yaptıktan sonra Black Eagle, Bloodsport, Kickboxer, Cyborg, Death Warrant, Double Impact, Universal Soldier gibi filmlerle kariyerine devam etti. Jean-Claude Van Damme 1976-1979 yılları arasında Belçika ve Amerika'da yapmış olduğu 16 müsabakanın tamamını knockout ile kazanmış ve aynı yıl sinemaya adım atarak aynı başarıyı sinemada da göstermiştir. 90'larda artık bir dünya starı olan Jean-Claude, Hard Target, Time Cop, Sudden Death, Double Team ve Legionnaire gibi daha yüksek bütçeli yapımlarda da oynamaya başlamıştı. 11 filmin senaryosunu yazıp 3 film yönetmiş olan Jean-Claude, ilk yönetmenlik deneyimini 1996'da hem yazıp hem yönettiği ve başrolünü oynadığı The Quest ile yaşamıştı. Daha sonraki yıllarda The Eagle Path ve Full Law gibi filmleri de yöneten Van Damme, sinema kariyerinde şu ana dek 73 filmde oynamıştır ve tüm filmlerinin dövüş koreografilerini tasarlayıp yönetmektedir.